Şurada katedrali görüyorsunuz. Berlin'deki katedrallerden biri. Yolda. Nerede bu? Şu taraf Doğu Almanya olaraktan tabir ediliyor. Binalardan görüyorsunuz. Eski ve yorgun, yıkık ve az ileride de bizim bu bahsetmiş olduğum Osman amcanın neyi var? Şurası. Küçük ev. Evet arkadaşlar. Küçük evi yakından sizlere göstereceğim. Şöyle göstereyim hatta. Bu alanla şu alan, şurada bir köşe var. Berlin duvarı buradan doğru yapılırken şu katedralden köşeye kadar, katedralden şu köşeye buradan getirmek yerine Doğu Almanlar e, maliyetten kaçmak amacıyla köşeden doğru geliyorlar. Bu arabanın geldiği yerden doğru bu alan boş kalıyor. Boş kalınca da Kreuzberg'de oturan, ileride Kreuzberg'de oturan bizim Türk Osman amca ne yapıyor? Bunu değerlendiriyor. Geliyor. Buraya küçük ev yapıyor. Şuraya bakın ya. Harabe, yıkık, dökük. Ya bunu düzenleseler güzel bir şey olur buraya ama ne yapmışlar buraya? Etrafını gezip görmek lazım. Şuraya bakın ya, tamamen bir yıkık harabe haline gelmiş ya. Turistik bir de burası, yıkık. Allah Allah. Osman amca bunu görseydi herhalde kalpten giderdi. Olaya bak. Şuna bak, aynen bildiğimiz emekli olduktan sonra geliyormuş buraya, zaman zaman dinleniyor. Aa, ya ya giriş on euro. on euro yapmış.
Telefonla termin alıyorsun. Randevu saat on iki ile on sekiz arası. Pazartesinden Cuma'ya. Sadece pazartesi ve cuma günleri telefonla randevu alıyorsun. Şöyle kendimi de göstereyim. Saat on iki ile on sekiz arası telefon numarası var. Giriş, evet, Osman amca da bu. Şurada Berlin duvarı geçerken çalışma yapıyor. Çok eski fotoğraflar bunlar. Bauhaus der Mauer. Osman amca evin durumu bu şekilde. Rahmetli Osman amcamız. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Bir şekilde devam ediyor işte. Evet. Ne diyoruz? Diyecek bir şeyimiz yok. <laughs> Kara lahanalar. Şurada. Araba park etmeyin, park e, çekilir diyor. Yine aynı şekilde kara lahana. Trabzon lahanası. Süpürgesi. Ama çok yıkık dökük. Harabe bir şeklinde. Şu alandan kiliseden doğru getirmektense demişler duvarı. Kenardan doğru yapıp gidiyorlar. Bu küçücük alanı da e, değerlendiriyor.
Turistik bir yer olarak da şimdiden kalmış. Peki arkadaşlar, ee, mahalle Kreuzberg, Türk mahallesi. Zamanında burası dış semt olaraktan Türklere tahsis edilmiş. Ancak Doğu ve Batı Almanya birleşince de merkezde kalıyor.